bin dokuz yüz seksen sekiz Gümülcine. Yunan mahkemeleri son noktayı koymuştu. Batı Trakya'da Türk yoktur. Bu kararla isimlerinde Türk kelimesi geçen tüm dernekler kapatıldı. Amaç, yüzlerce yıllık bir kimliği tek bir kararla yok etmekti. Ama onlar bu sessizliğe izin vermedi. yirmi dokuz Ocak Cuma günü on binlerce Batı Trakya Türkü tüm yasaklara ve polis barikatlarına rağmen Gümülcine sokaklarına aktı. Tek bir ağızdan haykırdılar: "Biz Türküz." Bu sadece bir yürüyüş değil, bir halkın onur direnişiydi. Ama bu direnişin bir bedeli olacaktı. İki yıl sonra yirmi dokuz Ocak bin dokuz yüz doksanda aynı ruhla toplanan Türklere karşı organize bir saldırı başladı. dört yüze yakın Türk dükkanı bir gecede yağmalandı ve yok edildi. Bu hem bir direnişin hem de o direniş yüzünden ödenen bedelin hikayesidir. Bu, "Biz Türküz" diyenlerin asla unutulmaması gereken sesiydi.